Mesela kimse de söylemiyor. Clash'leri var, şöyle yapıp böyle yapalım beraber. Hiçbir info yok. Adam bu sezon gerçekten şey oldu. Onları hep not ettim. Bu sezon insanlar info vermek yerine hakaret etmek, seni aşağılamak, işte ne yapıyorsun gibi böyle cümleler kurma daha hevesliler. Info vermiyor adam, orada yazıyor. Ne yapıyorsun? 150 level nasıl oldun sen falan. Ya sen bakma ben nasıl oldum. Sen info vermeden nasıl oldun 150 level, asıl onu söyle. Neyse devam. Yani karşı takımda Caveira, Clash falan olması hiç önemli değil. Takım olduktan sonra her türlü çözeriz onu ama çözemiyoruz. Çünkü takım olmuyoruz. Bir maça bronz 2'yiz. İki maça bronz 1'iz. Yani bugün 4 maç yetişirse bugüne, bu akşam 4 maça silver'a çıkarız ama. Ama dediğim gibi rankı güzel yapmışlar o yönden. Çıkmak kolay, inmesi zor yani. Öyle kolay kolay inmiyorsun. Hani bir maç kaybedip bir maçta çıkıp bir maçta düşseydin çok zor olurdu. O yüzden fena değil yani bu sezon. Ama çok maç yapman lazım yani. Hele solo'da çok zor. Solo çok zor. Ama dediğimiz gibi bu sezon deniyoruz hocam. Solo ne kadar yapabileceğiz diye. Yine engelli pekala. Yine operatör alayım. Drone avlayalım. Kisten başlayalım. Shotgun'ı bırakalım. Yapalım. Kamera alalım. Impact alalım. Tamam. Şuna geçelim. Susturucuya geçelim. Solis. Az solis. Üst solis. Shotgun daha iyi olur da. Impact, herkese impact var hocam. Çok güzel. Evet.
Protect the bombs.
Sensor off. Searching for electronics. Spec you active. Looking for info. Gotta reload.
Get your armor.
Sensor on. Let's see what I find. I'm reloading.
What?
10 seconds left.
I mean, then armor here.
Okay.
5 seconds. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Can someone reinforce tower?
Okay.
Wall's done.
Ölmesek bari.
Electric sensor on. Specchio active. Looking for intel.
Solis, Solis behind you. What the?
Last operator standing. Op 4 has located a bomb.
Solis, you are stupid.
Duymak ne demek lan?
Listen, don't show yourself. Don't show yourself.
Here mı?
Please don't.
Nasıl yazılıyordu?
Please.
Duymak.
Don't speak. Okay?
Okay, okay, Lord.
Suppressor, suppressor, bro. You play with suppressor.
Okay.
What the fuck?
Nater from downstairs.
Please.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Defuser located. Disable it.
Hangisi çok konuşuyor? Russian Roll mu konuşuyor en çok? Arkanda la, arkanda la.
Behind you, behind you, behind you.
Mission failed.
Sorry.
All friendlies were eliminated.
Guys, please. Sorry.
Ben duymadım bile info olduğunu arkada. Adam bana diyor ki stupid diyor. <laughs> Ya bu yani
Oh my god.
hemen baştan öyle demeleri de çok sinir bozucu. Yani. Şimdi bench oynayasım yok, anlıyor musun?
Teleski, fuck you.
Kim diyor onu? Repeat.
Fuck you.
Okay.
Bastard.
Bu yapıyor değil mi onu?
Teleski, you have headphones? Just the question. You have headphones? Or you have eyes or something?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Loading new magazine.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Setting the welcome mat.
Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Deploying welcome mat. Reloading! Ready for company. Shield ready.
Vay be. Grim nasıl vurdu beni gördün mü? Ben ona ateş ettim olmadı.
Bomb defuser in place. Op 4, last operator standing. Defuser located. Disable it. Friendly destroy the defuser. Mission successful.
Orada ölmedik ya. Öldüremedik adamı ya. Tabii moralim bozuldu benim şu an ama yapacak bir şey yok. Toksikler her zaman geliyor.
Secure the area. Keep the bombs protected. Bomb location compromised. Plan accordingly.
Reinforced floor!
Swapping mag! Impact out!
EDD primed, stand clear.
Healing station set!
EDD mounted, let them come.
10 seconds to insertion.
Setting a razor shell. Station in place.
5 seconds.
Ambush set, stay clear. Thermite trapped.
Camera
4 has located a bomb.
Heads up. Razor bloom out. Healing station in position. Razor bloom.
Device primed, keep an eye on door.
Security.
Wall fortified!
Op 4, last operator standing.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Pinkler kaç? Pinkler 30, 58, 76. Türk de olabilir işlerinde ama. Bilmiyoruz. <laughs> Açıcı yok. O zaman sütuna geçerim.
Need to use your drone to locate a bomb.
Pinkler yüksek ya. 50, 59, 51, 39.
10 seconds to go.
Melusi var.
5 seconds to insertion. A bomb must be located and defused. The defuser is no longer in your possession.
Activating code. Stun grenade. Breaching! Activating override.
The defuser is now secured. Op 4 last operator standing. You have dropped the defuser.
White stairs.
Down to one friendly.
Evet.
Bomb is located.
Ah be, keşke şey olsaydı elimde be.
All friendlies have been eliminated.
Vuramadık orada. Mute'un tabii şimdi eski mute olsaydı headshot gitseydik olurdu belki de. Eski mute olsaydı olurdu. Küfür ettikleri için kapattım. Onun için onları duymuyorum da yani. Bunları salalım.
We need to locate a bomb.
Burada değiller.
Drone has located a bomb.
Yukarıdalar hocam.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Ay geri geldim.
My device is planted.
You have dropped the defuser.
Mute'leri var hocam.
One OpFor remaining. The defuser has been recovered. Op 4 eliminated.
İyi bari aldık. Ay hiç de gözükmüyor. Sesler çok kötü reis ya. Sesler inanılmaz kötü. Diabol olsaydı ya orada işte bu hedef eğimi hemen heyecan alıp adama sıkıyoruz. Halbuki orada eğimi şey almamız lazım. Mute kullanıyorlar bu arada. Eğimi kafaya headshot'a alışmadık. Şu elimiz hep şeye gidiyor aşağıya. Elimiz aşağı gitmese aldık ama alışamadık o. Şu hep yukarı atmamız lazım.
We need to locate a bomb.
Yukarı atmazsak o iş olmaz. Mute kullanıyorlar bu arada. Yine mute alabilirler. Yine aynı herhalde. Burada değiller.
Be advised your drone has located a bomb.
Lokasyonumuzu Floresi diye verelim. Lokasyon Fuse'le beraber doğalım.
Insertion in 10 seconds.
Fuse'e yardım ederiz.
Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Loading new mag!
You must protect the defuser.
El adet.
My device is ready. My device is ready.
Atikte yer var mı bakalım. Atiği açmamışlar, tamam.
Cluster charge deployed.
Air jab deployed! Swapping! Air jab deployed.
The defuser is now secured. 4 last stop standing.
Plantik.
Defuser is online and active. One friendly operator remaining. Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Ras 5 7 5 mermi yeter dedi. <laughs> Bak bak bana fuck you diyordu. <laughs> Yazıklar olsun sana. Beklesen bir hata yapıyorsun hemen harcıyorlar. Evet, bronz 2 olduk. Paketimizi açalım. Rasu senin yerine açalım. Oo, mor geldi. Değiştirmedim bilerek ya. Bu ne lan? Unuttum oğlum, bilerek mi? Unuttum ya. 5 mermiyle hallederim oğlum. Sıkıntı yok dedim.